Hepinize merhabalar arkadaşlar. Günün ikinci videosundan hepinize merhabalar. Lan kulaklığın kutusu yok. Arkadaşlar, kulaklığın kutusu yok. Şu an ha, ha tamam, buradaymış. Yunus yanımda. Yunus, hoş geldin. Şimdi um, Mecha Füzyon modu Erangel gireceğiz. Şimdi hmm, hazırı veriyorum. Hadi bakalım. <coughs> Uçakta görüşürüz. Uçaktayız arkadaşlar. Bir de şimdi videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Çünkü izlenmede sıkıntılar var.
Adam zannetmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi mekanımıza doğru atlayışımızı yaptık.
Yani bu nasıl kaza? Karşı
Ha. Ha.
Nakliyede transitten üstüne bir şey mi atladı atladı? Tuğla mı düştü?
Arkadaşlar geldik şu an.
Oğlum demiş eşek.
İndik aşağı.
Yani hiç e, he he. He valla adam böyle bir afallamış. Abi sen ne söylüyorsun?
Ha.
Yani öyle böyle bir kaza yapmışsın ki bunun adı kaza. Ee, bu
Ben hile kullanmam oğlum.
tabii e, kendime geldikten sonra acaba eşeğe bir şey oldu mu? Hiç kanama mı geçirdi? Şöyle hani
Şöyle hemen bir
hayvanın
silahsız adamı vuralım. Çünkü bunlar bize sıkıntı yapacak. Bayağı inanılmaz.
ben bunu söyledikçe sen
Evet, şu an arkadaşlar kanalın ilk videosunu Yunus'la attım. otuz üç görüntülenmemiz var. otuz üç kişi izlemiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
kimseye
Adam indi Yunus.
çocukları ısırıyormuş, camları kırıyormuş.
otuz üç kişi izlemiş.
Nak nakliyenin üstüne çıkmış. Ee, adamın adı arabasını terk etmiş, o da bakkalmış. Bana demiş o yenge hani genlere bir şey olmasın. Hadi çarpaydı bu öleydi de biz de kurtulaydık.
Lan adam bak tepede şimdi.
He, da demiş günaha girmemek için, yoksa şeyle Hüseyin alıp da vurmamıza az kaldı, zaman kaldı.
Adam şurada. Yat oğlum.
Sağa sola kaçar, saçma sapan şey yapar. Çocukları ısırır, onların peşinden koşar. Diyor, yani adı eşek.
Ee, aldım aldım.
Bence o valla yani bilmiyorum.
Direkt öldü.
Bir kazası saçma bir hırslı ve Allah beterinden korusun da. Yani Bilmeyeyim, bilmeyeyim o yapma.
Aa, ses aldım.
Ben iki çok ağladım.
Bir yeleğim olsa var ya. Yeleğim yok.
Bir gün sonra ben gülmeye başladım. Ya aklıma geldikçe bazı aklıma ki gülmeye geldi.
Ha.
Tövbe yarabbim yarabbim.
Kanka adam burada. Gel. Gel burada. Dönüyor. Kit, kit ya da sargı dönüyor.
Bilmeyeyim. Kaputun ön tarafının kenar kısmı orta orta üstümüze atladı.
Kit ya da sargı dönüyor. Lan! Yunus.
Vallahi o ben yani ben dedim ya, ben onun eşek olduğunu Ela söyleyince kadar bilmiyordum. Ya ben onu zannettim.
Tamam.
Eşek böyle hani
Victor Reis ya D B S'i var.
olarak düşüneyim ben. Değil değil.
Hiç D hiç D B S'ini almayalım. Direkt ortaya açalım.
Bilmeyeyim yani, an, yani anlatamam. Görmek lazım. Böyle böyle bir eşek dermiş.
Kanka o biraz eski ya.
Dönemiymiş. Şu anda şap şap şek bir şeker olmuş. Çiftle, çiftleşemiymiş de.
Yunus bu videodan sonra bak ya. Şu an videodayım mı?
Eşim falan demiş. Hamile mi? Kilo erkek mi? O, onun hamile mi? Anca iyi içi gezdi işte. Hamile demiş. Zaten Erkan dedi ki
Şu anda otuz beş destansı var kanka.
on beş dakika falan sürüyor. Söyleyeyim. Ee, eğer köylünün herhangi bir hayvanı olsaydı oradan
Bakarım bu maçtan sonra. Yunus biraz sesini kıssana. Telif yemeyelim. YouTube'da yeni bir şey var.
işleme. Daha bir de
Arkadaşının videosuna bakarsan videoda telif yiyor. Arkadaşlar Yunus'la bu kanal ortak da olabilir. Yani arkadaşlarımla video atacağım. Yunus'la ortak kanalı gibi düşün. Aynen. Zaten arkadaşlarımla da video atacağım. Yani sadece Yunus'la değil. Aa, ayak sesi lan. Adam indi Yunus.
Tövbe, tövbeler tövbesi, tövbeler tövbesi. Hiç deme bu ya, hiç
Aynen bak. Kanka adam var.
Ya aynen öyle, aynen öyle. Olacak olmaz işte, normalde hiç yap.
İkiler.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bekle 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 bekle. Diğeri bende. Salsaydım be. Salsaydın keşke.
Arabada bir haftaya kadar
O Oğlum sa- sal sal. Sal biraz. Ha. Yo. Araba bende. Arabayı alırım ben.
Tam kapalı birisi iki parmağını geriye
Videodan bakarsın.
çekmiş yani.
Bir, bir kapı değiştirmenize bile siz bunu gibi düzelttiniz demiş.
La takım var.
Sanki
Tamam, bir vs dört gelir bu arada. Bekle. bir vs dört atacağım.
mermerden altı
Ay bekle.
olsun istedim ben de yalan söylemiyorum. Hem de karlarına falan tekrardan bak.
Ne yaptım lan ben? Yunus kat katliam var. Git onu al. Deli gibi nut var orada. Kanka diğer sandıktan ne verdi? Açtın mı?
Diyor ki e, dengesini kaybetti.
Ben bir tane açtım. Famas var kanka.
Camı patladı. Sen ma, ma nerede diyor. Orada iki tane yan yana elektrik direği var.
Yok, ben avugo almıyorum. Kanka yedi altmış iki lazım. Acil. Kanka hayır, yedi altmış iki lazım. Şu an robota dokunma. Bir şey yapma. Robota yedi altmış iki lazım. Ayak sesi. Adamlar var. İki, iki ayak sesi aldım. İ, iki kişiler aynen.
Eşeğe çarptı, eşeğe çarptı yani. Eşek
Birisini aldım.
hayvan arabası.
Birisini daha aldım.
Ay büyük geçmiş olsun ya seni de hanım
Aldım aldım. İkisi de gitti.
Canını da gülme aldı.
İkisi de gitti.
Bugün bir durgunluk var diyor. Dedim çok korktu arabanın içinde aldı.
Üç ikisi alırım.
Deme on aldı.
Lan M dördü yanlışlıkla bıraktım.
Bana değil ki anne
Uf, oğlum yedi altmış iki sıkıntım var ya. yedi altmış iki sıkıntım var.
Allah kaza bela
Buluyorum ondan sonra.
bir şey yok dedim. He valla.
Bekle M G'yi.
Tabii canım.
Ne yapayım? Bek oğlum benim çantamda ıvır zıvır var. Bekle ben sargı döneyim ya. Allah Allah.
Yarım saat kırk beş dakika çay ikram etmişler kendine, oturmuşlar konuşmuşlar işte.
Tamam. Şu nutta da var, alayım. Şu notu da.
Ama illallah etmiş diye. Yani çarpa çarpa değil bu herhalde memleketin en boktan eşeği.
Tamam. Şu anda yeter, yeter, idare eder. Konuşamadım. Şimdi, aa robota desen gelmiş, desenleri olmayan için. Gel Yunus, kalkışı hazır diyorum ben. Kalkış diyeceğim hadi. Oğlum hadi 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 gel.
Birden karşıma
Bin hadi. Oğlum bin bin.
yani o arabaya yolun üstünde Hani her iki tarafta tarla ama bir buçuk metre
Hadi bismillah. Şimdi alana bir bakalım. Tokyo'ya basarız.
Hiç araba
Red zone atmış adam var Tokyo'da. Pochinki'ye girmeyeceğim. Acaba Pochinki'de bir şey yapacağım. Dürbün hatta boş ver ya. Dürbün mürbün almayacağım, hayır. üç x'im var zaten.
Vallahi ya.
Tamam.
<laughs>
Batmış. Batmış.
Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Batmış batmış. Ama keşke benimle gelseydin. Sırt roketi biraz sıkıntı olur. Tokyo'ya gideceğiz ya. Şöyle bir ağacın üstünden çıktık. Az kaldı.
Hiç deme, ne toz yağdığı belli, ne güneş olduğu belli, ne ben anlamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar moddan şikayetçi olan var. Modlardan.
Hiç deme.
Bakın neymiş? üç atışta öldürüyorlarmış. Büyükler hep böyle söylüyor. Haklılar da. Oğlum adam gibi bir güncelleme getirin. Spider-Man güncellemesi. Millet binalarda dolaşsın. Robot getiriyorsunuz siz. Robot gel Robot götürüyorsunuz kardeşim. Robot niye getiriyorsunuz oğlum? Anlatabiliyor muyum? P U B G Mobile. Bekle, onu gördüm ben. Girmeyeceğim ama adama. Bekle. Ta çağırmada bu. Lan kilim çalındı. Yunus kil çalındı. Buggy durmuş.
Eyvallah, biraz ayrı.
Ben şu kulübeye bir bakacağım. Şu kulübeye bakacağım ben.
Hamam, hamam, hamama götürüyorlar seni de.
Kardeşim.
Söyledim ha. E, anca seni hamam patlar. Hamama
Yat aşağı. Gel bana.
Aynen onu şu an basma. Onu dört kişi falan rushladığında bas. Adamda P doksan var ha, alacaksın. Al oğlum. Oğlum al al. Bir takımı araçlarız. Takımı araçlarız. Ha, işaret fişeği. Adam işaret fişeğini atmış lan. Atılmış. O zaman çantadan direkt atayım.
Duymuş madem bir şey bir şey yok.
Gel gel. Ne? Hiç gitmeyelim bence. Nutum Nutumuz iyi ya. Gitmemize gerek var mı? Bence yok.
İyi etmişsin. Ben diyecektim.
Oğlum Tokyo'ya götürek, Tokyo'ya.
Saçı yağlandığında o faydası oluyor, yalan söylemiyor.
Gel.
Tabii canım. Yok yok, iyi etmişsin.
Oğlum Tokyo'ya gidiyoruz. Sürüyorsan sür şu an burada. Boş gibi şu an. Ben de bak. Şu spawn mı? Bir ses aldım. Dışarıda sanki adam var.
Kontrolü ne zaman o ya abla?
Nereye gidebiliriz ki? Aa, ayak sesi. Adam var burada. Korktum ya. Botmuş. Ne var? Ayırma oğlum, deli misin? Hayır. Ayırma. Rozoid. Yunus, hatta şuraya gitsene. Moda git.
He kız.
Lan oğlum zıplasana. Karşıya doğru gitti.
Ya he he aynen öyle.
Burada bir yerde bu.
Gene dönüştü kızlar.
Nerede?
Gel. Yunus bekle beni al.
Abi yukarıdakiler de insinler aşağıya. Normal yap.
Ulan robot mu var? Önümüzde sanki robot var. Aynen. Robot var önümüzde. Evde durmuşlar.
Ya evet.
Evde durmuşlar.
Söylemese.
Dolu burası, ben sana diyeyim. Bir kişi var. Kanka bir kişi var.
Tabii canım. Dayım dayım ben mi gideceğim?
Kanka gel. Kendisini kaldırmasına izin vermeyeceğim. Tamam, yat aşağı. Karşı dolu. Bu adam karşı.
Ya bileyim ya. Şeyden babamdan beri hemen hemen her gün var mı?
O kanka küçük alanlarda. Haritada küçük alan var ya.
Çünkü şey niye araba araba da yok. Araba da
Kanka bu adamda M G var.
yok. Cemre aldı. Kendi de yani tamam tamam ama
Aha motor.
yok ben gece her gün her
Ki yedi benden.
ya sonuçta aa hiçbir şey yok et şunu dedim ama
Karşı binaya gir. Karşı binaya gel. Dolu.
yani bugün ara ne ufacık bana göre ufacık mesela yani ara yani servise götürüyorsun diyor.
Dolu burası.
Yani adamlar direkt seni oraya girmez zaten. En kötü oraya şeyi. Aynen öyle. Aynen.
Yallah. Adamda M G vardı. Oğlum atma atma.
Ee, ben mesela ödemek yani o yüzden ben de seslenmeyeyim gayet şey yapayım. He. <laughs>
Tamam temiz. Yunus alacağım mı M G'yi?
Gel. Alana kadar. Oğlum alana kadar sokar bizi, gel.
Ne canım? Tabii.
Vallahi ben bununla gideceğim. Alana kadar sokar bizi bu. <coughs> Yaslana Polyana'ya gidelim. üç yüz on liram var, fişek alacağım. Adamları çekmek için. Vallahi hiç para atma.
Gardıropta bile. Valizden gel.
Hiç para atma. Oğlum gel işte.
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi abla? Aklımda o gün arkadaş
Bu alanda yirmi altı kişi olmaz, saçma. Ha, yirmi dört oldu.
Yok o abla, bu da bu
Tamam, bunun benzini bitti. Direkt şöyle.
ben kınanır mıyım? Yani bilmiyorum belki ama ben nasıl göreceğim o abla, değil mi?
Yunus bekle. Şuradan bir fişeği alalım. Arkaya gir. Gir sen arkaya, ben ona bakacağım. Gir sen.
Evet evet evet.
Öne gir ha.
Tabii canım.
Öne gir Yunus.
Aynen öyle.
Yat aşağı.
Sadece dün şu toplantı var ya.
Yunus bekle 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 bekle. Tamam sen gir oraya. Sen gir oraya. Gir oraya sen. Sen tek başına gir oraya. Oğlum oraya gir tek başına. Ben burayı halledeceğim.
Araba yok. Yürüme mesafesi ve servis gerçekten gelmiyor. Yani şey, yok yok değil.
Oğlum az önce deniyordunuz ya. Ha.
Ben de diyorum ki yani bu adam ya da değil ki tövbe bismillah daha geçen haftalarda böyle arkadaşlar
Ya beş elli altı yok. beş elli altı yok ya. Bekle, bura, burayı alırım. Tamam, bura bende bende. Bura bende. Karşısı dolu. Tamam.
O yapma, ben karar vermem lazım. Dışarıda
Gel kardeşim buraya.
He he.
Yat kardeş. Yunus şu kili çekmeye oyna diyeceğim de.
Tamam Ahmet'i de güzel ütülersin dedi. Yerine de as asarsın dedi.
Kanka hiç alma, ben aldım zaten. Daha iki yüz on iki liram var yani. Ver lan buradan bir altı x, çok iyisin. üç x'e kör oluyordum ya. Oğlum ben ne var? Fişek. Sen alıyorsun. Tamam sen al. Git al sen. Ben alana gideceğim.
İnan bana. Mesela ben aylardır e, saat altı, altı, bir annem geldiğinde dedim
Alanla güzel bir yer kapsak. Wow, en sevdiğim.
Yani çok basit bir şey ama mesela saat yedide he, Ela odada, Ege odada, sen kös kös aşağıda.
Adam.
Böyle bir kötü oluyor.
Hadi lan bir kill daha alayım.
Ulan yüzünde bana da o ya ben biliyorum niye yalan?
Kardeşim. Güzel. Çalmam lazım. Çaldım, yemin ederim çaldım.
Ben anneme bile demedim. Tabii canım yok. Biz ayrıldığımız
At sen. At sen. Ben killere gideceğim.
Hep ben görevli mesela burada yapıyorlar da Erkan Bey bir hafta gör, görmeyince görmüyor falan bu sefer şantiye can vermedi mesela.
Gel lan denerken iyi.
Yatın aşağı beyler. Yunus şu adamı da bana salsana lan. Kill rekorumu kıracağım. Adamı da bana salsana. He. Rekorumu kıracağım. Tamam. Basarım oraya. Oğlum sen benim olacaksın. Sen benim olacaksın. Kill rekorum geliyor. Gördüm. Şu an söyleyemem. Çok heyecanlıyım. Gördüm çocuğu. Ay.
Gömlek geldi.
Bekle bekle bekle.
Bir çuvala yakın gömlek var.
Tamam. Yunus çek çek çek.
Ütü yap yapamıyorum. Ben üstüme yeni aldım.
Allah'ım. Kill rekorumu kırdım. Oyun sonu bak. Oyun sonu bak. Kill rekorumu kırdım. Yemin ederim kill rekorumu kırdım. Artı kırk dört. Kill rekorumu kırdım. Ay. Yunus kilime bak. Kilime bak. Toplam otuz kilimiz var.
İlk başta çok cazip geldi.
Ay. yirmi dört kill. Au. <coughs> Oğlum bu neydi lan? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İki video zaten. Bu videoyu akşam atacağız. Hatta şu anda yükleyeyim. Hadi bay bay.